Anayasa konusu zaten şimdi Sayın Erdoğan'ın politika yapma stilinde genellikle bir atışta birkaç kuş vurma <laughs> becerisi kendini gösterir veya gayreti gösterir. Dolayısıyla onun yaptığı şeylerde, ataklarda, politika ataklarında neredeyse hiçbir zaman tek hedeflilik olmaz. Yani aynı anda birkaç hedefi birden vurma çabası içinde olur. Bu anayasa meselesinde gündem değiştirmekten çok hakikaten bir kere şuna bir itiraz etmek istiyorum. Ne zaman önemli bir hamle yapmaya kalksa AK Parti iktidarı, muhalefetten bazı sesler, yani partileri kastetmiyorum, muhalefet adına yorum yapan yorumculardan bahsediyorum. Hemen şöyle yorum, ya işte gene gündem değiştirmek için hareket ediyor. Yani Ayasofya'nın ibadete açılması gündem değiştirmek için yapıyor. Veya işte başka herhangi bir konu gündem değiştirmek için. Hayır efendim, gündemi kendisinin zaten Taksim'e cami yapıyor gündem değiştirmek için. Veya başka bir şey işte milli araba falan gündem değiştirmek için. Şimdi dolayısıyla böyle derseniz o hamlelere karşı ciddiye alınır bir karşı siyasi hamle geliştiremezsiniz muhalefet yorumcuları olarak. Yani öneremezsiniz daha doğrusu. Halbuki Sayın Erdoğan'ın, AKP'nin, Türkiye'deki siyasal İslam'ın o dalının kendine göre zaten 30-40 senedir hedef olarak koyduğu bazı şeyler var. O hedefleri daha önce deklare etmiş. Bugünkü gündemde değil ki, 30 sene önce de deklare edilmiş bunlar. AKP iktidara geldiğinde de ilk zamanlar çok söylemek istemiyorlardı ama el altından söylüyorlardı. Sonra giderek yüksek sesle bunları yapacaklarını söylemişler. Yani olayın bugünkü gündemden falan bir alakası yok genellikle. Anayasa da böyle bir şey. Anayasada da amaç laiklik ilkesini ortadan kaldırmak ve şu anda aslında yasa dışı pozisyonda, anayasa dışı pozisyonda olan bu başkanlık rejimine anayasal bir zemin koymak. Niye? Çünkü mesela niye anayasa dışı diyorum? Cumhurbaşkanı tarafsız olacağına dair yemin ediyor. Ama bu sistemin kendisinde tarafsız olması mümkün değil.
Yeminini tutmayan bir, tutmadığı açıkça belli olan bir kişinin aslında görevi düşer. Çünkü o yemini etmeden o görevi alamaz. Yani hukuken. Şimdi fiiliyatta bunu yapmak mümkün değil ama bu da bu rejimin anayasa dışı olduğunu söyleyemesek bile hadi ya da söylemesek bile o bakımdan bir sorunu olduğunu, hasarlı olduğunu, anayasal açısından hasarlı bir mamul olduğunu, ayıplı bir mal olduğunu, ticaret kanunu şeyiyle konuşalım, tüketici yasaları bakımından. Yani başkanlık rejimi anayasal açısından ayıplı bir mal bu haliyle. Dolayısıyla ya o anayasaya uydurulacak ya anayasa buna uydurulacak. Her zaman yaptıkları gibi, bir zamanlar Sayın Bahçeli ne demişti? İşte mevcut şeyi, yasaları fiili duruma uyduracağız demişti. Yarı yarıya uydu. Tam uydurmak için yapılması gereken hamleler var. Ve ikincisi atak bir oyun oynuyorlar ve yani 2023'ü sessiz sakin beklemeye yönelmiş bir muhalefet blokuna karşı işte o surunda gedik açabilecek hamleler de yapmaya çalışıyorlar. Bu da bir başka unsur. Yani işte mesela acaba bu anayasa tartışmalarına muhalefetten bazı ekipleri, bazı partileri çekip bir diyalog şeyi kurar mıyız? Ve böylece karşı tarafın ittifakını zayıflatabilir miyiz? Bunlar da ona. Muhtemelen bu konuşmaların hemen ertesinde bir formül bulabilirlerse MHP'yi incitmeyecek türden seçim yasaları da gündeme gelecek. Yani öyle bir yasa çıkaralım ki biz, hani biz ittifak yapalım, karşı taraf yapamasın ya da işte biz bu seçimi düşük oy alsak da kazanalım vesaire vesaire. Bu formüller üzerinde çalışıldığını biliyoruz. Bunlar arka arkaya gelecek. Hiçbirinin gündem değiştirmekle bir ilgisi yok. Yani gündem değiştirmek derseniz kendinizi kandırırsınız.
Esasında kendileri açısından gündemin ta kendisi bu, değil mi?
İkincisi, yani bana kalırsa yani iktidarın gündemi neyse, yaptığı hamle neyse sizin gündeminizde ister istemez gündeminizin bir tanesi de olur.
O olması lazım.
Yani siz kendi oyununuzu kurarken ben iktidarın hamlelerini umursamıyorum diyebilir misiniz? Yani satranç oynuyorsunuz, karşı taraf size bir hamle yapıyor. Ben şimdi kendim başka bir hamleler yapacağım. Mesela adam sizin şahınıza vezirle saldırı yapıyor.
Ya ben şimdi boş ver, bu benim gündemim değil. Ben şimdi yan taraftan kaleyle ilerlemeyi düşünüyorum. Adam senin şahını alacak, oyun bitecek. Arkadaşlar nasıl? <laughs> Şimdi böyle bir şey yok. Oyunda siz kendi oyununuzu bir taraftan kurarsınız ama öbür taraftan karşı hamlelere karşı siz de hamle geliştirmek zorundasınız. Ya ben o gündem beni ilgilendirmez diyemezsiniz tabii. Yani bunu da muhalefetin ciddi politikacıları böyle demiyorlar. Ama diyen yorumcular var. Yani görüyorum. Ya biz bunlarla ilgilenmeyelim. Öyle şey olur mu? İkincisi anayasada tabii laiklikle ilgili bir şey de var. İşte 1921 anayasasına atıf yapılması. Yani Cumhuriyet kurulmadan önceki anayasaya atıf yapılıyor. <laughs> Şimdi dolayısıyla. İkincisi işte bunların atama yaptığı Ayasofya'daki imam diyor ki laiklik anayasada olmasın. Açıkça bunu söylüyor. Sıradan bir insan değil ki. Yani geçen seneki en önemli politik hamlelerinden biri olarak açılmış olan Ayasofya'ya konulmuş kişi. Ve bu açık açık bu ifadede bulunuyor canım yani. Ve deniliyor ki mesela ya herkesin kendi fikridir. Laikliği savunursunuz veya savunmazsınız. Ya arkadaş böyle bir şey olur mu? Yani herkesin kendi fikri diye bir şey yok. Laiklik ortadan kalksın demek, demokrasi ortadan kalksın demek. Yani savunursun savunmazsın ayrı bir şey ama neyi savunduğunu da bilelim. Yani mesela köleliği savunmakla köleliği savunmamak bir mi? Ya da devletin bir dini kayırması, öbür dinlere karşı olmasını savunmak, dinlere karşı tarafsız olması gerektiğini savunmakla aynı şey mi? Veya mezheplere karşı. Bunların hepimizin hayatını ilgilendiren <clears throat> önemli bir şeyi var. Sonucu var. Önemli binlerce sonucu var aslında küçük küçük. Bir tane de önemli sonucu var. Yani bir medeniyetten istifa etmenizi getirir.